Evet, e, dikili yaşam nokta com'da bugün Çandarlı'dayız. E, Çandarlı e, ve Dikili, özellikle Çandarlı e, herhalde bilmiyorum ama onu da konuşuruz. E, son dönemlerin herhalde en önemli e, afetini mi yaşadı diyelim, öyle denilebilir. E, şu an yanımda Erman Bey var, Erman Yurdaer. Bir önce sizi tanıyabilir miyim?
Ben Çandarlı sahilde e, La Casa Restoran'ın işletmecisiyim.
Evet.
Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz senedir de sahilde işletmecilik yapıyorum.
Eski bir Çandarlılısınız.
kırk, bayağı kırk seneye aşkında burada yerleşip yaşıyorum zaten Çandar'da.
Evet. Evet. Şimdi kırk seneden beri burada olduğunuz için şunu sorayım özel, önce, öncelikle. E, bu yaşadığımız e, konu, e, afet diyelim, afat. E, hafta sonu yaşandı değil mi? E, hafta sonu yaşandı.
Aynen, evet, evet hafta sonu.
Peki bu kırk yıllık süreç içerisinde böyle bir e, durum yaşadınız mı daha evvelden?
Yok, ben Çandar'da ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bu kadar büyük, şiddetli ilk defa.
Hı hı.
Daha önce lodos olurdu da bu kadar olmazdı yani.
Nasıl gelişti? E, bir anlatabilir misiniz süreci?
Valla biz gece bir gibi mesela mekanı kapattık, eve gittim. Ee, biraz lodos başlamıştı ama gece üç buçukta diğer esnaf arkadaşların telefonuyla e, mekanıma geldim.
Hı hı.
Tabii ortalık felaket bir haldeydi. Elektrik direklerinin bazıları düşmüş, kaldırımlar sökülmüş. Deniz neredeyse mekanlara kadar gelmişti.
Hı hı.
Ee, beş buçuk altıya kadar bekledim zaten mekanda. Hani ne olur ne olmaz diye.
Bu bulunduğumuz yerde özellikle e, parke taşların, kilit taşların döşendiği yerlerde su var mıydı?
Tabii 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 dalgalar yukarıya kadar gelmişti, çarpıyordu.
Ha.
Zaten kaldırımı götürdüğü yerlerde su direkt yoldaydı.
Ha.
E, kumu da olduğu gibi yola taşımıştı. Denizin kumu da yollardaydı.
İçeriye su basma olayı oldu mu mekanlarda?
Yok, bizim mekanda yoktu ama bazı mekanlarda duyduk yani işte çatısı uçan vardı, camları kırılanlar. Ya Allah'a şükür bizim mekanlarda pek böyle ciddi hasarlar yok.
Hı hı. Evet.
Ufak tefek şeyler, o da çok normal zaten bu şiddete.
Hı hı.
Yani gene ucuz atlattık biz.
Geçmiş olsun bu arada tüm Çandarlı ve Dikili halkına.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Peki e, şu an bunu yaşadık. E, yerel yönetim belediyemiz herhalde geldi buraya.
Tabii afetten hemen bir gün sonra sağ olsun başkanımız bütün esnafı gezdi.
İncelemelerde bulundu. Hı hı.
Tek tek baktı, hasarları tespit ettiler. Dediğim gibi bazı yerlerin çatısı uçan yerleri belediye mesela kendisi üstlendi.
Kendi mi karşılayacak bu hasarları?
Ee, tabii tabii masrafını kendisi üstlendi.
Belediye kendisi karşılayacak.
Zaten hemen ölçüler alınmış duyduğumuza göre.
Hı hı. Hı hı.
Ee, başkanımız sağ olsun o konuda çok destek oldu yani bize.
Evet. Peki bu e, Bundan sonraki gelişmelerde burada talepleriniz nedir? Yani bu e, afatlar olacak, yani yaşanacak.
Bundan sonraki gelişmelerde şimdi tabii mutlaka, çünkü artık iklim değişiklikleri mutlaka mutlaka bu iklim değişiklikleri artık bunları kaçınılmaz hale getirdi belli.
Buna da bir tedbir de almak gerekir diye düşünüyorum sonuçta.
Yani kaldırımımız vardı, kaldırımımız gitti. Çünkü sonuçta kıyı kesimi olduğu için altı tabii dolgu yok, yani boş e, ve o dalgaya dayanması gerçekten zor. Biz bazı esnaf olarak zaten burada bir kaldırımın olmaması yönündeydik.
Hı hı.
Ee, hazır böyle bir şey oluşmuşken bence bu kaldırım tamamen kalkmalı. Kumsal biraz daha genişletilebilir. Bu bir fırsat da olabilir.
Hı hı.
Ee, ne yapılabilir? Bir set yapılabilir. Biraz daha güçlü bir set. Daha önce Çandarlı'nın çok eski hallerinde vardı mesela öyle bir şey. Yani en azından o ileriki dönemlerde gelecek lodosu etkilemesi açısından öyle bir şeyler yapılabilir. Tabii bunu belediye gene oturur kendi planlamacılarıyla daha sağlıklı bir şey yapacağına inanıyorum. En azından belediye de bunu yaşamış oldu, görmüş oldu burada. Yani hepimiz yaşadık, gördük. Yani bundan sonraki adımlar biraz daha ciddi olur diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki burada e, yol geçiyor buradan, arabalar geçiyor. E, siz esnaf olarak mesela bazı turistik belge, beldelerde şey var, hani yola kapatılıyor, yürüyüş yolu yapılıyor falan.
Tabii tabii biz aynen biz de bununla ilgili çok dilekçe verdik belediyemize. Yani burası ya yaz kış kapatılsın istiyoruz biz. Hadi onu e, yapamadık, en azından bir tek yön olsun dedik ama onu biz daha önce e, belediyeyle görüştüğümüzde belediyenin de biraz kendinden dolayı onu aşan konular olduğunu anladık. Yani U K M'den iş bitiyor, işte tek yön olması ona bağlı. Ama keşke burası hep yaz kış devamlı kapatılsa, belli saatler açık tutup e, toptancılar girse, esnafa malını dağıtsa, sonra da kapatılsın. Burası bir yürüyüş yolu. Çandarlı'nın merkezi bence burası, sahil.
Yani
En önemli yeri burası. İnsanları gelip de burada ilk gezdiği yer burası.
Çandarlı'nın vitrini burası aslında.
Tabii yani burada işte kafeler, barlar, restoranlar, kalemiz var.
Hı hı.
Yani burası turistik açısından bence ileriki dönemlerde kesinlikle trafiğe kapatılmalı.
Bayağı bir zarar oluştu herhalde değil mi dükkanlarda ya da yerlerde,
Oluştu, oluştu çok. Dükkanlardan ziyade dediğim gibi bazı dükkanlarda e, ciddi şeyler var.
mekanlarda diyelim.
Ama onun haricinde asıl e, Çandarlı sahili çok ciddi zarar gördü bu konuda.
E, Siz dediniz ki sohbet e, videoyu çekmeden önce e, önümüzdeki bu çarşamba gene bir e, durum söz konusu olacak diyorsunuz.
Bekliyoruz. Aynen.
E, peki bu durum eğer yaşanırsa burada e, tekrar yaşatmasın tabii ki ayrı konu Allah da. Yani bu su bu sefer <clears throat> tamamıyla dükkanlara mı e, girme imkanı olur?
Şimdi en büyük korkumuz o. Daha önce kaldırımımız vardı mesela. Ee, kaldırım gitti.
O biraz böyle bariyer gibi.
Tabii bariyer gibi bir görev görüyordu. Ama şu anda mesela bizim mekanın önünde o hiç yok.
E, olur da gene geçen günkü gibi bir afet yaşanırsa çarşamba günü, o zaman benim tahminimce buradaki yol taşlarını bile sökebilir. Çünkü yol taşlarının altı da boş. Yani altında gerekli bir yeterli dolgu yok.
Yolu da götürebilir diyorsunuz yani.
Yolu da götürebilir yani kuvvetli bir lodos olursa eğer.
Evet, inşallah olmasın tabii de.
İnşallah, inşallah olmaz.
Ee, bu konuda bir tedbir falan var mı kafanızda? Ne bileyim.
Yani şu anda yapılabilecek bilmiyorum. Ee, çok bir şey yok. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Peki çok teşekkür ederim Erman Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.